Merhaba arkadaşlar, ben Emre Günaydın. Mastercam X6 versiyonunda uygulamaları eğitimlerimize devam ediyoruz. Şimdi ekranımıza bir iş parçası çizeceğiz ve bu iş parçası için örnek uygulamalar yapacağız. Öncelikle Create menüsü içerisindeki Create Rectangle Shape komutuna gelip ekranımda 100 mm'ye 50 mm ölçüsünde bir dikdörtgen şekil oluşturacağım. Bu şeklimi merkezden yakalamak istiyorum ve merkezden yakalamış olduğum şeklimi ekranımda orijine yerleştireceğim. Bu orijine yerleştirme işlemi için imlecimi kullanabileceğim gibi yine buradaki snap ikonlarımdan orijin sekmesini de seçebilirim. Şu anda oluşturmuş olduğum dikdörtgen şekil aktif konumdadır. Halihazırda bulunan dikdörtgen oluşturma menümden ölçülerini teyit edebilirim. Köşelerine radius oluşturmak istiyorsanız yine radius bile oluşturabiliriz. Yine buradan uygula butonuna bastığımız zamansa bu yapmış olduğumuz uygulamayı artık kabul etmiş oluyoruz. Şimdi bu oluşturmuş olduğum şeklimi döndürme komutunu kullanarak Xform Rotate komutum yani elemanlarımı seçiyorum. End Selection butonuna basıyorum veya klavyemden Enter tuşuna basıyorum. Karşımıza yine döndürme menümüz geldi. Yapacağımız işlemde kopyalama yapmak istiyoruz. Açımız 90 derece olacak ve bu şekilde bir kopyalama yapacağım. OK veya uygula butonuna basabilirim. Ekranda da görmüş olduğumuz gibi döndürme işleminden sonra döndürülen eleman ve elde etmiş olduğumuz elemanların renkleri bu şekilde gözükebilir. Yapmamız gereken sağ tuş ve ekranı temizle demek. Yani Clear Color. Aynı şekilde ribbon barımızda bulunan Clear Color butonunu da kullanabilirim. Ve görmüş olduğunuz gibi elemanlarımız orijinal renklerini almış oldular. Şimdi yapacağımız uygulama budama uygulaması. Komuta giriyorum. Yapacağımız işlemde kesme yapacağız. Trim komutum aktif ve trim yapacağım işlemlerden Divide komutunu seçiyorum. Şimdi ekranımdan kesişimlerden gitmesini istediğim yerleri seçiyorum. Ve bakın imlecimle üzerine geldiğim zaman zaten kesik çizgilerle bunu görebiliyorum. Bu da benim işimi kolaylaştırıyor. Daha sonra radius oluşturma komutuna gelelim ve 5 milimetrelik köşelerimde radiusler oluşturuyorum. Yine bakın bir kenarı seçiyorum. İkinci kenarı seçtiğim zaman zaten beni program yönlendiriyor.
Okeyleyelim. Şimdi bu oluşturmuş olduğumuz şeklimiz için takım yolları oluşturalım. Takım yolu oluşturmak için ne yapıyoruz? Öncelikle Toolpath menüsüne geliyoruz. Bakın bize öncelikle makine seçmemiz konusunda program uyarıyor. Makine seçmemiz gerekiyor. Makine tipinden Mill'e geliyorum. Mill'den default ayarlarındaki makinamı seçebilirim. Evet, makine seçtiğimiz zaman Operasyon Manager sayfasında Toolpath bölümünde gördüğünüz gibi bir makine grubu seçmiş oluyoruz. Bu grubun içerisinde özellikler bölümünü aktif ettiğimiz zaman özellikler içerisinde çeşitli makineye ait özellikleri bulmamız mümkün. Bu konuları yine ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Şimdi seçmiş olduğumuz makineye göre takım yollarına geldiğim zaman bakın burada freze ile ilgili uygulayabileceğim bütün takım yolları parametrelerini artık görebiliyorum. Eğer makine tipinden tornayı seçmiş olsaydık default ayarlarından, şimdi toolpath menüsüne geldiğimiz zamansa torna takım yollarını görebiliyorum. Tekrar frezeye geçmek için Operasyon Manager sayfasında bulunan ok tuşunu kullanarak imlecimi yukarı taşımam yeterlidir. Bakalım şimdi takım yolları, bakın yine freze oldu. Yine takım yollarımı aşağı indirirsem yine torna oldu. Yukarı alalım ve bu oluşturmuş olduğum makine grubunu seçiyorum ve klavyemden delete tuşuna basıp siliyorum. Şimdi yapacağımız uygulama takım yolları içerisinden kontur takım yolu, contour toolpath takım yolu. NC Name kısmına bir isim vermemizi söylüyor. Biz buraya program numarasını veriyoruz ve onaylıyorum. Şimdi karşımıza gelen menü yardımıyla takım yolu oluşturmak istediğim zincirleri seçiyorum. Burada en yaygın olarak kullanılan yöntem zincir seçim yöntemidir. Diğer yöntemleri de kullanabiliriz. Zincir seçim yöntemiyle bir elemanı seçtiğimiz zaman bu elemana bağlı olan bütün elemanlar kendiliğinden seçilecektir. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi sarı renkli bütün elemanlarımı seçtiğim belirlenmiş oldu. Başka bir zincir varsa şu anda seçimime devam edebilirim. Başka bir zincirimiz olmadığı için onaylıyorum. Şimdi açılan penceremizden uygun olan parametrelerimizi doldurup takım yolumuzu tamamlayacağız. Öncelikle takım belirlememiz gerekiyor. Takım belirlemek için yeni takım oluşturabiliriz veya kütüphanede var olan bir takımımızı çağırabiliriz. Biz öncelikle takım oluşturalım. Sağ tuş Create New Tool diyorum.
Ve açılan pencereden düz parmak freze kategorisini seçiyorum ve ekranıma gelen kısımda magazinle ilgili olan kısımları dolduruyorum. Takım numarası 1, magazin numarası 1, takımımın çapı 10, helis uzunluğu 10, 12 ve 20. Zaten burada resimde de çok anlaşılır bir şekilde ifade edilmiş. Daha sonra parametreler bölümüne geçiyorum ve burada takımımın ilerleme hızını veriyorum. Milimetre bölü dakika olarak 2000. Dalma hızımız 500 olsun. Geri kaçma hızımız 3200 ve spindle devrimiz, yani iş milinin dakikadaki kendi ekseni etrafındaki dönme hızı ise 2600 devir olsun. Eğer bu takımı tekrar kullanmak istiyorsanız ve bu parametreleri her seferinde tekrar tekrar girmek istemiyorsanız buraya bir takım ismi yazalım. Örneğin düz 10. Bu takımımın ismi oldu. Daha sonra yapacağım şey bunu kütüphaneye kaydetmek. Kütüphaneye kaydet diyorum. Mastercam dosyası içerisinde Tools klasörü içerisinde mill.mm olarak bu klasörü kaydediyor. Programı kaldırıp tekrar kurduğunuzda aynı takımları kullanacaksanız şu klasörü saklıyorsunuz. OK'liyorum ve OK'liyorum. Şimdi takımımı oluşturduktan sonra buradaki parametre sayfasından aşağı doğru inebilirim. Kompansasyon tipimizi belirliyoruz. Takımın çap telafisi bilgisayar tarafından hesaplanacak. Kompansasyon direction'ımız right yönde olacak. Yani seçmiş olduğum zincirin ok yönüne göre takım sağ tarafta kalacak demek oluyor. Kontür tipimiz 2D. Burada değişik alternatifler var. Bunları ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Daha sonra diğer parametrelere geçiyoruz. Diğer parametrelerimiz yine cut parametreleri altında paso derinliğini belirlediğimiz kısım. Yani kesici takımın Z ekseninde her pasoda alacağı miktar. Bunu 2 mm olarak belirleyebilirim. Bir tane de finish operasyonu yapmak istiyorum. Bu sefer de 1 mm alsın diyorum. Kesme esnasında en fazla kuvvetler, kırılmalar ve aşınmalar giriş esnasında gerçekleşir. Bunu engellemek için de giriş çıkış parametreleri belirlenmelidir. Giriş çıkış parametrelerinde çizgisel girişleri istemiyoruz ve takımımızın %50'si kadar 180 derecelik bir giriş ve 180 derecelik bir çıkış istiyoruz. Giriş parametrelerinin aynısını çıkış parametrelerini aktarmak için şuradaki düğmeye basmamız yeterlidir. Şimdi yapacağım uygulama ise onaylamak ve takım yolumu ekranda görmek. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yapmış olduğumuz işlemde tek bir paso alınmış oldu. Çünkü hiç derinlik vermedik. Tekrar parametreler bölümüne giriş yapıp Giriş parametrelerine geliyorum. Giriş parametrelerinde clearance plane dediğimiz güvenli mesafeyi kullanıyoruz. Geri kaçma mesafesini mutlak olarak 25 mm belirliyoruz. G0 hareketlerinin bitip G1 hareketlerinin, yani yavaş hareketlerinin başlayacağı noktayı da 5 mm olarak belirliyoruz. Kesme aralığımız ise 0'dan eksi 20'ye kadar diyorum. Ve bunların hepsini mutlak olarak verdim. Şimdi tekrar onaylıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğum işlemde takım yollarında bir çarpı işareti oldu. Bu demek oluyor ki parametreler değiştirildi ve bizim işlemi yenilememiz gerekiyor. Yine Operasyon Manager sayfasında bakın burada bütün kirli operasyonları yenile butonu mevcut. Buna bastığımızda operasyonlarımızı yenilemiş oluyoruz. Şimdi yapmış olduğumuz uygulamayı bir de simüle edelim. Hemen yanında gördüğünüz gibi Backplot simülasyon seçeneğimiz var. Bu butona bastığımda ekranıma simülasyon penceresi geliyor. Pencere yardımıyla tutucuyu göstersin, takımı göstersin, bütün hareketleri noktasal göstersin, G0'ları göstersin gibi kısımlarımız mevcut. Yine burada simülasyon hızını belirleyebiliriz ve play butonuna basıp olayı simüle edebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi kesici takımım yapmış olduğu hareketleri buradan bu şekilde simüle edebilirim. Bir hatam var ise bunu görebilirim. Onaylayalım ve parametreler bölümüne giriş yapıp cut parametrelerine geliyorum. Ve cut parametrelerinde kompansasyon yönümü right değil left olarak edit ediyorum. Bu sefer bütün kirli operasyonları temizle demeden direkt simüle edeceğim. Bakın direkt simüle ettiğimizde zaten operasyonlar kirli ve bunu yenilemem gerektiğini bana uyarıyor. Yeniliyorum ve bakın play butonuna bastığımız zaman artık parçanın dışını değil içini işler konuma geçmiş oldum. Onaylıyorum. Şimdi bu yapmış olduğumuz uygulamaları tezgaha gönderebileceğimiz formata çevirelim. Yani G1 kodlarını alalım. G1 butonuna basıyorum. Onaylıyorum. Ve diyorum ki bana bunu kaydet. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yapmış olduğum uygulamaya ait G kodları dediğimiz kodları bu şekilde elde etmiş olduk. Bu kodları makineye gönderdiğimiz zaman yine aynı editör yardımıyla makine ayarları da yapılıp direkt makineye gönderilebilir. Send butonuna bastığımız zaman şu an komünikasyon ayarları, bağlantı ayarları yapılmadığı için böyle bir uyarı verdi. Bu çıkan kodları makineye de gönderebiliyoruz.